Herkese merhaba arkadaşlar. Top eleven altmış altıncı sezonun devre arasındaki genel bir değerlendirme ile karşınızdayım. Sezonun tam devre arasındayız. Lig genelde böyle geçti. Ligde zorlandığım üç dört tane takım var. Ee, biri buydu zaten. Bundan son anda, e, kazandı diyeyim. E, bu arkadaş bayağı güçlendi. Muhtemelen kupada da finalde eşleşeceğiz. Kupada da yarı finalde, e, karşı grupta. Bunun yarı finalde bakacağız icabına. Bakalım o mu bizi yener, biz mi onu yeneriz. Bu arkadaşla da enteresan bir şekilde berabere kaldım. Yani değişikti. Ama arkadaşlar bakın burada değişik bir takım göstereceğim size. Bu. Bu takımın bakmayın taktiğinin böyle olduğuna. Bu takımla biz oynadığımızda adam çok değişik gol atamadım. Az daha da yeniliyordum. Yani güç olarak da baktığınızda çok güçlü de değil. Şu. Yani dizilişe bakın arkadaşlar. Rakibin dizilişine bakın. Yani kurban olayım böyle bir taktik mi var ya? Yani şu taktiğe az daha da yeniliyordum. Yani bir tane şut çekti ama yani kaleyi buldu ama az daha da atıyordu. Son dakikaydı. Biz dokuz tane şut bulduk kaleye, bir tane atamadık. Değişik bir taktik. Yani sizin değişik bir taktik önerileriniz var mı? Yani böyle zorlayacak rakibi. Mesela ben şu anda böyle oynuyorum. Ama, e, şu taktik de mesela çok etkili bir taktik. Evet buydu. Ama ben bir şunu bir kaydedeyim ya. Şuraya kaydedeyim bunu da. Çünkü tekrar dönmek istiyorum buna. Bakın arkadaşlar şu taktik. Üçlü savunma ve ceza sahasının içinde savunma oyuncuları, orta sahadakilerin hepsi çizgide. Hatta şu, benim iki tane A M C'm var diye şey. Mesela burada bir oyuncuyu da M C'de oynatıyor. Oynatıyoruz. Şöyle, şöyle. Santraforsuz. Şu taktik arkadaşlar muazzam bir şekilde iş-, işliyor ve şeylerde ise takım anlayışında ise savunma ve pas atmayı kısa, kontrada açık ya da kapalı yapabilirsiniz. Ee, top daha çok ayağınızda kalması için kapalı da yapabilirsiniz ama offside'ı kapalı yapıyoruz bu taktikte. Ve değişik güzel bir şekilde de işliyor enteresan bir şekilde. Tavsiye ederim. Bu taktiği denemenizi öneririm size. Hem bu diziliş olarak bu hem de, e, anlayış olarak da bu şekilde. Bunu bir deneyin arkadaşlar. Bu şekilde bayağı bir verim alırsınız. Ligde üçüncüydük. Bu üç dört takımla çekiştik. Muhtemelen de üçüncü olacağım en kötü. Önemli olan da zaten ilk üçte tamamlamak. Çok mühim değil. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıktım. Ee, siz ne yaptınız arkadaşlar? Şampiyonlar Ligi'nde durum nedir? Burada gruplardan çıktık.
Bu takımı da elerim muhtemelen. Ve buradan gelecek olan arkadaş ya bu olacak ya bu olacak. Kanarinci zaten bizim ligin zirvesinde. Muhtemelen çeyrek finalde onunla eşleşirim. Bakalım nasıl bir eşleşme olacak. Kupada ise gene finalde Kanarinci ile kalacağız gibi. Şu anda yarı finalde bu arkadaşla ne oynayacağız? Bu arkadaşı da yenerim diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu taktiği gördüğümde direkt dörtlü savunma çıkacağım. Hatta orta sahayı bak dikkat ettiyseniz defansı da D R, D C, D L. Buraya iki tane forvet koydum arasına defansı Mortingen olur yani. O yüzden defansını da geçerim. <laughs> Bir de eleniyormuşum. Niye eğleniriz? Da çıktı. Ve bir de arkadaşlar etkinliklerimiz var. Yani etkinliklerde sağ olsun arkadaşlar geldiler. Oradaki etkin e, dostluk şampiyonasında birinci dostluk şampiyonası, <laughs> dostluk kupası etkinliğimizde. Buradaki arkadaşlarla beraberiz. YouTube bu sayfada e, topluluk kısmında bunun hakkında da muhabbet edebiliriz arkadaşlar. Yani şey yapmayın, konuşalım, muhabbet edelim. Bunu her sezon yapmayı planlıyorum eğer talep gelirse. Böylelikle hem de kaynaşmış oluruz. Hem de topluluk kısmında da muhabbet ederiz. Buradaki zaten en güçlü arkadaş bu. Bu bizim federasyondan da bir arkadaştı. Ee, muhtemelen bu kupada birinci tamamlayan bir röportaj yapabiliriz arkadaşlar. Bu arkadaş da sağ olsun geldi, istek gönderdim ama çok sallamadı isteği. Ee, ya da görmemiştir. Bazen geç düşüyor çünkü ben de geç fark ediyorum. Birinci dostluk kupamız da bu şekilde. Bakalım birinci kim olacak buradan. Birinci olanla röportaj yapmayı planlıyorum. <laughs> Güzel bir etkinlik olur. Kura çılgınlığında zaten becerememiştik ama bir tane ücretsiz bilet geldi. Gelin beraber oynayalım bakalım. Kırmızıyı bulacağız arkadaşlar. Kırmızıyı bulacağız ve kazanacağız. Gene dörtle başlıyorum. Bakalım nereye kadar geleceğiz. İkinci seviyedeyiz. dörde mi tıklayayım gene? Gene dörde tıklıyorum. Kazanamadık. Ha. Kırmızı birde. Acaba kırmızı geri mi gider, ileri mi gider? Tekrar dörde tıklayayım mı? Bu arada burada on beşe de gelemedim ki şey alayım. Özel sponsordan puan toplayalım. dörde mi tıklasam ya? Kaça tıklasam? Aslında bu oyunu çok iyi oynayan arkadaş var. Yani adam bayağı konsantre oluyor bu oyuna. altmışa kadar da geliyor. Ya ben şimdi altmışa kadar gelsem takım güçlenecek. Sonraki liglerde de çok güçlü liglere düşeceğim. İstemiyorum. Ben ortalama benim dengim ligine düşeyim. O yüzden burada tekrar dört diyorum. Kırmızı ikide çıktı. Kırmızı öyle iki üç diye geliyor sanki. Bir daha dörde tıklayacağım. Hadi bakalım. Hakikaten öyle ha. ikide kaldı. Jeton ikide. Şimdi burada nereye tıklayalım? Gene aynı yere tıklayalım ya. Güzel gittik oraya kadar. yüzde iki ne ya? Bize token verse daha iyiydi. Tekrar dörde tıklayayım mı? Aslında böyle bir de ihtimal var yani. Sürekli aynı yere tıklasam kaç kere yanılma ihtimalim olabilir ki yani? Sonuçta olasılık olarak öyle bir ihtimal var. Tekrar dörde tıklayayım mı ya? Bir dörtte çıkmadı kırmızı. Zorlayasam mı ya? Yani tıklamak istiyorum ya. Gönder gitsin.
Şimdi kırmızı üçte. O zaman arkadaşlar kırmızı üçteydi. En uzağa tıklayacağım. bire tıklayacağım. Kırmızı hala üçte. Şimdi oradan o yana gelir mi bilmiyorum ama ben tekrar bire tıklayacağım. Ve kazandık. Oley! <laughs> Hadi bir beş verelim ya. Hemen yanındakine tıklayalım. Belki jeton gelir ama gene gelmedi. Şimdi kırmızı birde çıktı. Üst üste birde çıkma ihtimali nedir bilmiyorum. üçe de tıklayabilirim. dörtte hiç çıkmadı bu arada kırmızı. Fark ettiyseniz. bir mi üç mü arasındayım. Yani bir de az önce çıktı. Bence tekrar bire koyar bu. Hadi bakalım. O dörde koydu. Evet, şanslı seviyedeyiz. Şanslı seviyede. Ah güzel paket. Buradan beş altı tane token geliyor. E zaten beş tane verdik. E, on birinci seviyedeyiz. dörtte bir çık, bir kere çıktı. Geri kalan hepsinde çıktı. iki daha az çıktı. bir mi, üç mü, dört mü? Hiç bilemedim arkadaşlar ya. Yani bunun en zıvırtılı kısmı bu ya. Kırmızı nerededir? Kırmızı bence ikidedir. üçte de olabilir. O yüzden bire tıklıyoruz. <laughs> dörtteymiş. Aa, ikiye tıklasaydık beş token alıyorduk. Token ikideydi. Kırmızı dörtteydi. Token'a mı gitsek? Hadi token'a gidelim. Hmm, kırmızı birdeydi. Bak az daha yanıyorduk ha. dörde de tıklayabiliriz. ikiye de tıklayabiliriz arkadaşlar. Kırmızı birde çıktı. Token dörtte çıktı. on üçüncü seviyedeyiz. Nereye tıklasak olmayacak. ikide olmuyor. birde çıktı. üçte çıktı. dörtte çok az çıktı. dörtte token vardı. Token'a mı gitsek? Token'a mı gitsek? Hadi token'a gidiyoruz ya. Güzel paket geldi. Oy, kırmızı ikideydi. Kırmızı ikide, token üçte. Biz dörde tıkladık. bire mi dörde mi? bire mi dörde mi? Bence iki atlayacak burada. Biz üçe tıklayalım. Aa süper. Süper, aynı yerlerde kaldılar. Wow. Vallahi zor oldu. Zor geldik. İyi, tüm savunma yüzde üç artıyor. Güzel geldik. En son kırmızı üçteydi. dörtte çok az çıktı. üçte token vardı. bir korkutuyor beni. iki fısıldıyor. üç mü dört mü? iki mi? iki de çok çıktı. Hadi iki diyorum. Vay, dokuz süper. Şimdi kırmızı dörtte. Token ikide. Kırmızı dörtte, token iki. Hadi bir daha token diyorum. Wow, süper arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz.
Ve on sekizinci seviye. Ve on sekizinci seviye. Kırmızı üçteydi. Token ikideydi. Sanki kırmızı üç ile dördün arasında sıkıştı gibi. bire tıklarsak nanay, halimiz duman. Ama kırmızı sanki dörtten üçten böyle geriye doğru geliyor gibi. Hadi bire tıklayalım. Hadi be, kazandık. on beş verdik. Buradan sonra çıkıyoruz zaten arkadaşlar. Güzel paket geldi. Gidelim mi yirmiye kadar? Kaç tokenumuz var? otuz bir tokenumuz var abi. Her türlü gidilir. Yine kazandık, görüyor musun? Demek ki düşüneceğim burada. Fuzuli'ye de gittik. Neyse, on iki tane geldi. Buradan sonra alçık yapıyoruz arkadaşlar. Buradan sonra umurumda olmaz. Bilet kazandık. İyi, güzel. Alırız. Oynarız bir daha. Bir dahaki canlı yayında tekrar oynarız arkadaşlar. Alçık, alçık. Başarılar diliyorum ben sana. Çok harikasın. Güzel. En azından özel sponsorda şeye kadar da geldik. Şu en sevdiğim kısım şu ödülleri toplamak. İyi, seksen üç, yüz seksen üçten falan başlamıştık. Şu paketleri açalım da bakalım. Kârda mıyız, zararda mıyız? üç tane geldi ya. üç tane nedir? Gerçi bunların hepsi paket seviyesi bir. Buradan da üç dört tane gelir. Başka var mı? Ne yani? Yani. Bunları arkadaşlar özellikle toplayacağım ben. Kura çılgınlığında iyi geldik ama vallahi şaşırdım. Bazen demek ki düşünmek gerekiyor. Çok acil, ani hareketli kararlar veriyoruz ya arkadaşlar. Bence orada kaybediyoruz. Ani kararlar vermeyeceğiz. Bak orada hemen ani kararlar verdim. Gerek yok. Düşün ya. Şey mi yapıyoruz yani? Bizden hemen bir şey mi istiyor? Kafamıza silah mı doğrultmuşlar? Gerek yok böyle şeylere ya. Aslında şu antrenman bonusları da geldi. Gayet iyi. Gençlik Akademisi'nde ne yaptık? Arkadaşlar Gençlik Akademisi'nde bu M L M C'yi geliştiriyorum. Bunun adını da ne koyacağız bilmiyorum. Önerilere yazın lütfen. Tek şartımız jübile yapmış oyuncu olması lazım. Bunu da geliştiriyorum. Bu da bir doksan üç boyunda çift ayaklı. Ya şimdi ben kadrodan birkaç kişi elemem lazım. Bergkamp elemek istiyorum. Yani Bergkamp da, ama Bergkamp yani tamam gücü güzel de istatistiksel olarak baktığında hiçbir nane yaptığı yok yani. Ne gerek var? Önümüzdeki sezon muhtemelen ben bunu çıkartacağım. E, gerek yok o zaman. Biz bunu satarız. Hadi M L M C'yi bulduk da D C'lerden kimi çıkartacağız? Yani bu çocukların hepsi çok iyi. O yüzden biz bu sezon sadece M C çıkartalım. Bergkamp'ı kovarız ya da satarız. Sezon sonu videosunda görürsünüz zaten.
Kadromuzda hiç gerek yok şişirmesine. Bu şekilde geldik. Sezon değerlendirmesi böyleydi arkadaşlar. Kura efsanevi bir kura çılgınlığı yaptık gerçekten. Güzel oldu. Siz ligde ne durumdasınız? Yorumlara yazın lütfen. Bu sene sezon çıkabiliyor musunuz? Özellikle ilk üçte bitirebilecek misiniz? Federasyonda durum nedir? Federasyonda bu arada biz elmastayız. Yani sıfırdan kurduk bu federasyonu. Buralara kadar geldik yaklaşık sekiz dokuz ayda. Muazzamız yani. Her gün, her ay, her hafta en kötü yirmi üç token'ımız var buradan. Hiç sonuncu olmadık. Bakalım bir üste atabilir miyiz kendimizi? Son iki haftaki eşleşmeye bağlı artık her şey. Ama öyle de rakiplerle eşleştik ki arkadaşlar. Yani özellikle şu takım. Şunun gücüne bakar mısınız? Yani bu ne ya? Arkadaş bu kadar güçlüsünüz. Ne olacak yani? Ne bileyim anlamıyorum yani. Keyif alıyor musunuz oyundan? Herkesi yenmenin keyifli keyfi mi var ya? Burada böyle federasyonlarda da böyleyiz. Bakalım elmastayız. Buradan en yüksek çıkabilir miyiz? En yükseğe çıkarsak en iyi olacağız zaten. Her hafta en kötü otuz token'ımız var. Süper olacak. Ligde durum böyleydi. Kupada durum böyle. Devre arasındayız. Kupa finalinde bakalım Kanarinci ile mi oynayacağız? Şampiyonlar Ligi'nde ise burada çok bir nane olmayacak bizden. Çeyrek finallerde ya Kanarinci'ye eleniriz ya da Kanarinci'yi geçsek bile şurada buradan gelen biriyle eşleşeceğiz. Orada yüz yirmi yedi var. Burada yüz otuz yedi var. Bunları bizim yenmemiz zor ya. Yani Şampiyonlar Ligi'nde durum böyle. Gene çeyrek finalleri falan gördük. Kupada belki final görürüz. Ligde de ilk üçte tamamlarım gibi. Yorumlara yazın lütfen. Ligde ne durumdasınız? Çıkıyor musunuz bu sezon? Ve daha da önemlisi kura çılgınlığı. Kura çılgınlığında arkadaşlar az önce de gördüğünüz gibi sakin oluyoruz. Ani karar vermiyoruz. Düşünüyoruz. Bir önce nerede çıktı? Yavaş yavaş. Bak böyle yirmiye kadar geldim. Bir kere yanlış karar verdim böyle. Hızlı oynadım. Hemen kırmızıyı yedik. Durumlar böyleydi arkadaşlar. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur oyunda. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen ve takip edin lütfen. Takip ederseniz memnun olurum. GOATs Team F C kulübünün efsanevi yolculuğuna beraber eşlik edelim. Ee, başka durumlar böyleydi. Herkese keyifli oyunlar arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler.